Kim? Aha, burası olması lazım. Burası. Sen bekle. Ben bakayım.
Tamam. Gözünü seveyim fazla uzatma. Sütlaç yer misin? Şurada bir tatlıcı var, ben alacağım.
Yok yemem abi. Konuşuruz. Beyefendi, işiniz bittiyse alabilir miyim? Buyurun. Teşekkür ederim. Ah, ıskaladım ya.
Ne oluyor lan?
Bir türlü beceremiyorum şu işi.
Kimsin lan sen?
Sadece bilardo oynamak istiyorum.
Git başka masada oyna.
Beyler size bir teklifim var. Şu kapıdaki araba var ya. Eğer beni yenerseniz arabayı size vereceğim.
Siktir lan.
Ya kumar bizde baba yadigarı. Sözümüz söz.
İyi. Oynayalım o zaman hadi.
Anlaşmadan önce ben kazanırsam benimle alacağıma gelelim. Oyunun kuralı basit. Kazanırsanız arabayı alırsınız. Ben kazanırsam sorumun cevabını alırım.
Ne soracakmışsın?
Soru için acele etmeyelim ya. Kazanmadım. Henüz.
İyi başlayalım hadi.
Buyurun siz başlayın. Da, ıska. Ben kazandım beyler.
Hani bilmiyordun lan sen? He? Öğrenmek istiyordun.
Kazanmak rakibinin kaybettiğini bilmediği oyuna başlamaktır. Madem öyle, şimdi gelelim soruya.
Ne soracakmışsın? Merak ettim.
Hemen merakınızı gidereyim. Hı? Daha yakından bakın. Taylan nerede?
Niye soruyorsun? Hayırdır?
Ama böyle olmaz. Oyunu ben kazandım. Sorumun cevabını verin lütfen. Benim böyle bir oyun kurmamın sebebi size zarar vermemek içindi.
Sen mi bize zarar vereceksin? Kıl kuyruk.
Beyler, aslında ben belaya bulaşmak istemiyorum. Ama bela buluyor beni işte. Belanın beni bulmasına memnun olduğum anlar da oluyor. Bu da o anlardan biri. Tam Ayten'e beş kala. Kafam bu kadar karışıkken. Beyler, rica ediyorum. Oyunu ben kazandım. Sorumun cevabını verin. Eve kırığınız çıkığınız olmadan gitmek istiyorsanız lütfen rica ediyorum.
Faruk ne oldu lan?
Ya Alo Eşref.
Öğrenebildin mi?
Yok, saklanmış. Birkaç yer söylediler. Gidip bakacağız. Ama bir şey çıkacağını sanmıyorum. Aramaya devam.
İyi tamam.
Kardeş iyi misin? Ha?
İyi misin sen?
Hı?
İyi misin?
İyiyim iyiyim.